Selamünaleyküm arkadaşlar. Zafer Aydın ben. Bu videoyu bana bazı sorular geliyor. Gerek telefonda olsun, gerek Çiftçi TV'nin yayınladığı programla ilgili olsun. Soruları cevaplamak amacıyla şu an ben bu videoyu çekiyorum sizlere. Çünkü böyle bir talep var. İnsanlar merak ediyorlar ve cidden bu işe de bir talep olduğu için ben insanları doğru bilgilendirmek amacıyla kesinlikle bu videoyu paylaşıyorum. Hiç kimse burada bir art niyet aramasın. Doğrudur, ben kuzu satıyorum. Kuzularım da pahalı. Buna da itiraz etmiyorum ama ben zaten bunu satıyorum. Ben annesinin karnında kuzu satmışım. Yani bu videolarla ilgili benim herhangi bir beklentim, herhangi bir insanları bu işe yönlendirmeyle ilgili menfaatim falan yok. Tamamen arkadaşlar koyuncu, yani küçük başta uğraşan arkadaşların daha çok kazanabilecekleri bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu iş bir direkt sadece kuzuya çalışan bir çiftliklerden çok karlı bir iş. Yani çünkü bunun kuzusu da çok değerli. Yani nasıl anlatayım? Mesela ben 4 aylık bir kuzuyu kestiriyorum. Minimum 25 kilo, maksimum 28-29 kilo et alıyorum ben. Yani bunu ben yapıyorum. Yani bu hiçbir farkı yok. Tabii bu bahsettiğim lagun ırkı ile ilgili. Asaflarda bu kadar kiloyu yakalayamıyorum ama asaflar da normal 4-4,5 ay, 5 aya yakın onlar da 25 kiloyu çok rahat bulurlar inşallah. Şimdi gelelim sizin sorularınıza arkadaşlar. Tamamen samimi bir şekilde ben bunları cevaplamak istiyorum. Çünkü çok kötü yorumlar var. Bu da doğaldır yani. Çünkü insanlar atadan, babadan, dededen kalkmışlar, koyuncular. Ama böyle bir kar yok. Doğrudur, inanıyorumdur. Yani siz sadece kuzuya çalışarak böyle bir para kazanamazsınız zaten. Bir işin bir realitesi var yani. Her şey ortada. Kuzu fiyatları ortada, hayvanın verimi ortada. Bu sadece elit bir hayvanla, yani kaliteli, verimli bir hayvanla ve sadece kuzuyla değil sütle beraber bu kar elde edilebilir. Yani eğer beni eleştirecekseniz ise hani sütü de sağın, sütünü de sağın ve aynı ırkı besleyin. Sütü de sağın, kuzusunu da kestirin, öyle yargılayın. Bu daha adil olur. İkincisi, birincisi de bir daha mesela ben yem fabrikalarının ortağı falan <laughs> değilim. Öyle bir yorumlar da var. Yani arkadaş yem fabrikalarının ortağı, yemciye koyun içeride mi bakılır diye.
Ya koyun içeride bakılıyor. Yani koyun eğer süt veriyorsa bakılıyor. Süt vermezse kesinlikle bakılmaz. Yani sen 8 ay bile merada faydalansan, 8 ay, 4 ay içeride baksan bir koyuna ve sadece kuzudan gelir elde etsen kazanacağın para ya 300 ya 400 liradır. Fazla para kazanamazsın yani kuzudan. Bu kesin, yani bu kesin bir şey. Bizde ise durum biraz farklı. Niye farklı? Birincisi damızlık satma şansım var. İkincisi süt bulunduğum bölgede değerliyse kuzu, koyun sütü. Çünkü benim bulunduğum bölgede koyun sütü çok değerli. Ve çok iyi paralara satıyorum ben. Sizin de eğer bulunduğunuz bölgede koyun sütünü ilk önce araştıracaksınız. Koyun sütü değerli ise kesinlikle bu işi yapın. Hiç korkmayın. Tabii biraz altyapınız varsa, tamam benim bir altyapım yoktu. Doğrudur ama ben bu işi seviyordum. Yani seviyorsanızsa küçükten başlarsınız. Altyapınız olmasa da bu işi yaparsınız. Çünkü kazandıkça geliri sizi tatmin edecek ve siz daha çok işinize sarılacaksınız ve daha da geliştirmeyi planlayacaksınız. Bizim işimiz de tamamen o şekilde oldu. Biz de az bir sayıyla başladık. Şu an yaklaşık sayımız 1000'e ulaştı elhamdülillah. Bunları paylaşmak istedim. Bir de şimdi bir soru var mesela. Küçükbaş işletmesi nasıl olmalı? Bununla ilgili bir, yani kaç metrekare olmalı, nasıl tasarlanmalı? Bunlarla ilgili sorularınız var. Bunları da cevaplayayım. Şimdi bizim çiftliğimiz büyükbaşa tasarlanmış. Yani biraz lüks. Yani böyle bir yatırıma gerek yok. Daha basit, daha basit de indirgeyerek. Çünkü küçükbaş hayvanın barınağı çok kolay. Çok basit. Bunu küçük başa çevirdik ama bizde mesela sıkıntılarımız var. Büyük baştan dönme olduğu için. Mesela bizde ızgara sistemi yok. Bu ızgara sistemi çok önemli. Yani küçük başta olmazsa olmaz olması gereken bir sistem. Çünkü bu sizin hem verimliliğinizi arttıracak ızgara sistemi, hem hastalıklara daha iyi müdahale edeceksiniz, hem de hayvanın refahı daha üst seviyede olacak. Tasarlarsanızsa kesinlikle planınızı ızgara sistemine göre yapın. Bir hayvana 2 metrekare çok rahat yeterli oluyor. Ona göre tasarlayın. Kaç hayvan maksimum, kaç hayvana bakmayı planlıyorsanızsa onun üzerinden yürüyerek yapın. Hani peydepey yapmayın bu işi. Tek seferde yapın. İşte 100 hayvan, eğer planınız 100 hayvansa 100 hayvanlık yapın. 10 hayvanla başlayın, 20 hayvanla başlayın. Çoğaldıkça yeriniz hazır olur. Ahırınızı da tasarlarken Maliyetleri minimuma indirin. Yani beton büyük baş için pek, küçük baş için estağfurullah. Küçük baş için pek kullanmasan da olur yani. Yem yolunu sadece beton yapıp diğer yerleri kum da yapabilirsin. Toprak da yapabilirsin. Altına drenaj yaparak bu işi çözebilirsin. Yani maliyetleri minimuma indirebilirsin. Ağır demir, ağır çelik bulacağına profillerden de yapabilirsin. Bulunduğun bölgenin statik hesabını bilemiyorum ama bu fiyatlar, yani maliyet fiyatlarını siz kendi bulunduğunuz ilde ve ilçede değerlendirip ortaya koyabilirsiniz. Sadece metrekareyi ben söylüyorum size. Genişliği de mesela bizim genişliğimiz burası 7 metre. Şuradan şurası 7 metre. Yolumuz 4,5 metre. Oradan o tarafı da 7 metre. İkiz ahır gibidir burası. Aynısı da diğer tarafta var. Yani siz mesela 100 hayvanlık bir ahır tasarlıyorsanız bölmeleriniz olacak. Mesela biz en az, en minimum işte 30 hayvanlık şeyler yapmışız. Padoklar yapmışız. Siz 200 başlık bir çiftliğe 4 tane padok sizin için yeterli olur. Kilit sistemini kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Çünkü cidden çok kullanışlı ve çok faydalı. Yani hayvanın gebe olduğu zaman yapacağın aşılar oluyor. Hayvanı koşturmuyorsun. Bu hayvanlar doğası gereği biraz ürkekler. Bizim hayvanlarımız gibi değil, biraz daha hareketli ve ürkek oldukları için kilidi alıyorsunuz ve aşı işleminiz çok basit ve hızlı bir şekilde oluyor. Bir soru daha, bir başka soru da hayvanın yem rasyonu ile ilgili. Şimdi yem rasyonu ile ilgili de mesela ben size şimdi günlük kaç TL yerlerinden ziyade günlük ne yiyorları ben size söyleyeyim. Siz onu bulunduğunuz bölgede fiyatlarını çıkartarak günlük kaç TL yediğini çıkarsanız daha sağlıklı olur. Çünkü bu sizin alımınızla alakalı bir şey. Ben mesela yoncayı ucuza mal edebilmişimdir. Veya işte samanı ucuza mal edebilmişimdir. İşte yemi daha ucuza alıyor olabilirim. Veya siz daha ucuza alıyor olabilirsiniz. Veya kendi yoncanız vardır, kendi otunuz vardır, kendi yulafınız vardır. Yani bunu siz kendiniz fiyata çevirin. Ben ölçüleri veriyorum size. Ben kuru dönemdeki hayvanlarıma kaliteli ot, yulaf, arpayı kurutup başağıyla beraber biçtim. Balya yapıp o şekilde veriyorum. Saman o şey, hem arpa hem saman oluyor. Yani benim kuru dönemdeki hayvanlarım yulaf yiyorlar, saman yiyorlar. Samanla beraber arpa, samanıyla beraber arpa yiyorlar. Kaliteli ot yiyorlar. Başka hiçbir şey yemiyorlar kuru dönemdeki hayvanlar. Miktarları da yaklaşık 2,5 kilo falan yiyorlar.
Bir günde. Kuru madde olduğu için hepsi yetiyor çok rahat. Bir günde 2,5 silaj verdiğim de oluyor ama bu da bir aydan, gebeliğin bir ayından sonra silaj veriyorum. Gebeliğe yakın 3. 4. ayda silajı kesiyorum. Bunu da verebilirsiniz maliyeti düşürebilmek için. Silaj ucuz bir ham madde olduğu için. Sağlan tarafsa bu sağlan tarafın maliyeti yüksek. Yani onlar yonca 1.2 yonca yiyorlar günde. 1.3 sılaç yiyorlar. 0.5 saman yiyorlar. Bir de 1.5 yem, süt yemi yiyorlar. Bütün rasyonum bu. Yani bunun siz kendi bölgenizde bu söylediğim oranları, fiyatlarını kendiniz çıkartıp küçük kuru dönemdeki hayvan kaç para yiyor, sağılır hayvan kaç para yiyor çıkarıp yıllık maliyetinizde bulabilirsiniz. Veya ikisinin ortalamasını alırsınız. Maliyetini o şekilde çıkartabilirsiniz. <coughs> Bir başka soru da gelir gider tablosu. Şimdi gelir gider tablosu ile ilgili de çok kötü yorum yapanlar var. Çok kötü benimle ilgili kötü şeyler söyleyen arkadaşlar var. Şimdi ben gelir gider tablosunu da size açıkçası süt koyunu ile ilgili paylaştığım şeyler, gelirler. Yani bu herhangi bir ete çalışan, kuzuya çalışan sadece çiftliklerle ilgili paylaştığım gelir gider tablosu değil. Yani bu benim kendime ait olan bir gelir gider tablosu. Ben şimdi sizlere 20 koyunluk bir gelir gider tablosu yapacağım. Bunu siz kendi aranızda 20'yi 30'a, 40'a, 50'ye, 100'e, 150'ye, 200'e çıkartabilirsiniz. Ama ben 20 koyunla başlayıp bir yılda 20 bu ırktan, bu hayvanlardan 20 tane besleyen arkadaşın bir yıldaki gelirini minimum şekilde hesaplayacağım. Yani maksimum zaten onun kendi geliri olur. Ben minimumdan hesaplayacağım. Şimdi birincisi kuzu geliri. Ya biz 20 tane hayvandan kaç kuzu alırız? Bir yılda. Şimdi hocam iki tane koyunumuz kısır kalsın. Hiç doğmasın. Elimizde 18 tane koyunumuz kaldı. 18 tane koyunumuz doğsun. Normal şartlarda lagunun doğum oranı benim geçen laktasyondaki doğumum 2.2. Niye bunu açıklıyorum? Ben Çiftçi TV'nin programında bu kuzu geliriyle ilgili bir şeyler söylediğimde kötü kötü yorumlar vardı. Bu kuzu hiç mi ölmüyor, bu kuzu hiç mi hasta olmuyor, bu kuzunun hiç mi veterinere gideri, ilaç gideri falan yoktur diye bir sürü kötü kötü yorumlar var.
Şimdi ben 2.2 ikizlik alırken hesabımı 1.5'ten yapıyorum. Bunu iyi anlayabiliyor muyuz arkadaşlar? Bak. 2.2 kuzu gelirim varken ben 1.5'ten kuzu hesabı yapıyorum. Yani bunun ölümünü de kısır kalmayı da hepsini kataraktan yapıyorum. Şimdi 18 koyundan 1.5 kuzu alırsaksa ne yapar? 18 yarısı da ne yapar? 9. O da yapar 27 kuzu. Bak 27 kuzu. 27 kuzunun kasaba kestirelim. Bak hiç damızlık satmayalım. Tamam mı? Ki satmamanız imkansız bir şey. Bulunduğunuz köyde, bulunduğunuz ilçede, komşunuz, sağınız, solunuzdaki insanlar gelip sizden hayvanları gördüğünde isteyecekler zaten. Onlara satarsınız. Ama biz minimumdan gideceğiz ya, satmıyoruz. Hepsini kasaba kestirelim. 1.300 toplar 4 ayda. 28 çarpı 1300 ne yapar? 27 pardon. 27 çarpı 1300 35.000 TL para yapar. Sadece kuzu. 10, 20 tane koyundan 35.000 lira kuzudan para aldık mı? Aldık. Dönelim geriye. Süt yani şimdi bulunduğunuz ilçede sütü iyi değerlendirmeniz lazım. Yani şu an bizim burada süt fiyatları gitgide artıyor. Muhakkak sizin oralarda da yapacağınız yerlerde de sütü değerliyse bu işi yapın. Koyun sütüne kimse para vermiyorsa yapmayın bu işi yani. Çünkü bunun geliri zaten süt. Sütten gelir elde etmezseniz bu iş olmaz. 18 koyun elimizde var. 18 koyun bak 300 aldık biz. Sizinkini ben 200'den hesaplayacağım. Yani siz bir laktasyonda 200 litre süt alın. 300 litreyi ben aldım, onu hesaplamıyorum. Minimumdan gidiyoruz. Artısı zaten sizin kendi cebinize girecek bir şey. Hesabınızı, kitabınızı buna göre yapın ki yani beklentileriniz yüksek olmasın. 18 çarpı 200 o da yapar 3600. 3600 çarpı 8 o da yapar 28.800, 29.000. 29.000 de sütten aldık. 29 artı 35 o da yapar <coughs> 29 artı 35, 55, 68, 63, 63 800. 63 bin TL bir gelir elde ettik. Biz 20 koyundan. 20 koyundan 63 TL bir gelir elde ettik. Giderlerimizi dönelim. Mesela giderlerimize gelelim. Şimdi biz zaten kuzularımızı öldürdük. Kuzularımızı, koyunumuzu kısır bıraktık. Hiçbir sıkıntımız yok burada şu an. Yani minimumdan aldık hesabımızı. 63.000 TL paramız var cebimizde. Kendi giderlerimden bahsedeceğim şimdi size. Bir yılda hayvanın, çünkü ben sizin şu an yem maliyetinizi bilemiyorum. Yemi kaça mal edeceksiniz, yoncayı kaça mal edeceksiniz, arpanızı, yulafınızı, otunuzu kaça alacaksınız. Kendi giderlerimden yola çıkaraktan 5 çarpı 5 çarpı 20, çünkü 20 koyunumuz var, iki tanesini doğurmadık. 5 çarpı 20 günlük eder bize 100. 100 çarpı 30 o da eder bize 3000. 3000 çarpı 12 o da eder bize 36.000. 36.000 lira sadece hayvanların yem gideri var, çıplak. Yani burada işçi maliyetiniz sıfır zaten. 20 koyuna sizin bakmanız lazım. Çoban tutamazsınız. Kendiniz bakacaksınız. Yem maliyetimiz 36.000 TL. Bunu da koydum kenara. Bir hayvanın 50 TL ilaç masrafı var. Veterinerlik ve ilaç masrafı. Yıllık. Şimdi sizin sayınız az ya. Sayınız az. Bunu biz 100'den çarpalım. 100 çarpı 20 100 çarpı 20 2000 lira yapar. 2000 lira yapar. 2000 artı 30 34 müydü? Yanılmıyorsam. Yıllık giderimiz 34 bin liraydı. 36 bin liraydı, estağfurullah. 36 bin liraydı. 2000 daha 38 bin lira. İlaç masraflarını da koyduk. Genel giderlerde 2000 lira koyalım. Çünkü işletme küçük. Yani 20 koyundan bahsediyoruz. 2000 de genel gider olsun, 40 bin eder. 40 bin. Bizim paramız neydi? 30, 63 bin. 63 bin eksi 40 23 bin eder. Şimdi 23 binlik bir gelirimiz oldu. 23'ü de bölersekse 12'ye, yani elimize yaklaşık 1900 küsür falan bir şey çıkıyor. Yani 1900 TL'lik bir yıllık, aylık gelirimiz olur 20 koyunda.
Bu minimum maliyetler. Bunu siz kendi yeteneğinizle, kendi maliyetleri düşürerekten çok çok yukarıya da çıkartabilirsiniz. Aşağıya da inip batabilirsiniz. Yani bu tamamen nasip iş, çünkü bu canlı. Yani ben yaptığım şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. Ama benim maliyetlerim, benim giderlerim size göre daha farklı. Çünkü siz sadece 20 koyunla ilgili hesap yaptık. Bunu düşünen arkadaşlar yani çok rahat 20 koyun asgari ücretle çalışan bir arkadaşımıza yeter. Çünkü asıl olan içerideki hayvanlarla ilgili konuşuyorum. Yani meraya çıkan hayvanlardan ilgili konuşmuyorum. Asıl olan hayvanın yiyeceğini minimuma indirebilmek. Bu işte hayvanın yemesini çözerseniz ise, yani minimuma indirebilirseniz ise bu yonca olur, sılacı olur, kaliteli ot olur, arpası olur. Yem zaten yemi siz dışarıdan alıyorsunuz. Onunla ilgili bir şey yapacak bir şeyiniz yok. Yani kaba yemi minimuma indirebilirseniz ise çok karlı bir iş. Ya bunu ben sizlerle paylaşmak istedim. Ya muhakkak benim de yanlışlarım vardır, hatam vardır. Ben de insanım. Yanlış yapabilirim, <laughs> hata yapabilirim. Sadece tecrübelerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden herkese selamünaleyküm.